Ablan da burada bak. Hatırladın mı Necla ablanı? Nasıl hatırlamadım bak, dayının iç güveysinin, biraderinin, kız kardeşinin, torununun üçüncü kürtajdan sağ kurtulan kız. Bizde kalsan oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Murat bu bir kez bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir kez kalsın ya.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır, ne kadar makarna mak ayrı ayrı makarna ne kadar? Verdim ben. Ya, ya niye veriyorsun ya? Ben zaten verebilirim kendim yani sonuçta. O zaman kahveleri ben.
Basıyoruz işte iki kez. Hızlı mı? Al işte olmuyor. Sen de bilmiyorsun lan. Sus. Mızmız. Otur lan şuraya. Otur. Mızmızlanma. Mızmızlanma, otur şuraya.
Yaşamak ölmekten hazin geliyor. Hazin geliyor, hazin geliyor. Geceler ömrümden sevinçler.
Genç adam.
Efendim baba?
İnsanlar biliyorsun bazen anlaşamaz.
Evet.
E ve biz de annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
<laughs> Allah belanı! Yapmıyorum bir daha böyle.
Baba, annem bir daha gelmeyecek.
Anne lafı yoktan bir daha böyle. Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor.
Everybody wants your body, so let's check.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Aa, Kafama vurma abi. Bir daha yap. Herkes evi boşaltsın. Bayram temizliği vakti. Gidin arkadaşınızla oynayın. Hayır. Kızlar çıkıyor. Kızlar yardım edecek. Hayır. Hayır, kızlar kalıyor.
Allah kabul etsin. Al hanım. Al ciğeri.
Ay bana mı bu?
Ya bu kadın ne bakıyorsun? Kavur da yiyelim ciğeri Allah'ım ya.
Ha, öyle tamam yapıyorum. Tamam mı? Hazır mısınız? Hadi çıkalım hadi. Ne? Ne üstümü değiştireceğim ya? Ya hazırım işte. Ya amcama gidip geleceğim şu. Her zaman gördüğüm adam. Ya hadi Allah aşkına söyle. Kartı ver. Tamam, ben bunun borcunu kapatacağım. Bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm yeter buraya.
Gel gel. Oo bu ne abi, sap dolu her taraf. Geçelim şöyle. Ha geldin mi? Alo. Ha kimler var? Vallahi olan var olmayan var. Olmayan taraftayız.
Vallahi iyiymiş bu. Neyse ya, kasada alarmı söktür.
Ne yapayım yani, WhatsApp grubundan cevap yazmıyorlar. Keyfimden beklemiyorum ben de, tamam mı?
İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi?
Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için beş tane var hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi.
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı on iki taksit yapayım da öyle ödeyeyim var oğlum, bu ne? Bu kadar herif bir de öğrenci olacak. Puh.
Ekstra soğan halkası ister misiniz? Tamam tamam. Tuvaletin şifresi.
Tuvaletin şifresi fişin altında yazan kodda.
Evet. Sipariş vermek isteyen var mı bu taraf? Aykut kalk hadi kalk.
Ne oluyor anne ya?
Günüm var benim bugün. Misafirler gelecek hadi.
Ya üstümü bari giysin.
Tanrım zalim yapmış sevdiklerimi, beni bugünümden dünden.
Hadi sofra hazır hadi.
Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba.
Şefika! Anne! Şefika!
Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim. Aşkım Latin dansı kursuna yazılalım beraber. Hayatta yazılmam Latin dansı falan, hayır.
Tamam gel ama otur izle o zaman.
<laughs> Evet hayatım çok güzel. Yalnız hocam o bacağı daha ben ellememiştim ha. Açılışı siz yaptınız, hayırlısı olsun. <laughs> Sağ olun.
Yaşlılık çok zor oğlum, belim tutmuyor, gözüm görmüyor. Allah'a dua ediyorum ölem artık kurtulayım diye. Hadi, hadi herkes yatağına hadi bakalım. Ben bırakıyorum böyle. Heh, siz serersiniz tamam, hadi hayırlı geceler, hayırlı uykular.
Kalemi de alabilir miyim?
Kalem.
Gitme gitme gittin yollardan dönülmez geri. Gitme git.
Uslu durun, akşam geleceğim.
Merak etme baba.
Arabacı dur. Binin hadi.
Hadi oğlum kalkıyoruz. Buna iyi bak tamam. Bir gün gelin araban olacak.
Zahide kurbanım of ne.
Ne kadar bu ayakkabı?
yüz elli lira.
Oğlum yüz elli çokmuş bak, tamam baban sorarsa elliyi aldık ama. Bak aynısı elli liraya.
Nasıl aynı ya?
Ya aynı yerde üretilmiyor mu bunlar?
Aynı yerde beyefendi.
Aynıymış bak.
Ya ama baba.
Ya bunu alırsın ya başka yok. Ben sabahtan beri seninle uğraşamam ya. Ne yaptın o senin
Merdivana ah merdivana.
Babam mı? Affet beni baba. Sen benim bıçaklanmamı bekliyorsun değil mi? Allah belanızı versin.
Hmm, eline sağlık Fikriye teyze. Afiyet olsun. Kütahya'ya gelirseniz eğer gözleme ve tosunun böreğini mutlaka denemeniz lazım. Heh, gelsinler yesinler. Kestik. Ayşekin çok yağlı, ben yiyemem bunları. Kızım niye yaptırdın bu kadar şey, yemeyeceksin o zaman atılmaz. Yiyeceğim bunu. Nasıl olmuş oğlum? Güzel değil mi? Bütün gün evden çıkmadım oğlum. Senin için yaptım. Güzeldi ha? Belki biraz tuzlu ama güzeldi.
Oo, çok güzel anne.
Ha, güzel mi? Bir tabak daha koyayım. Bekle geliyorum. Senin için, senin için bu dünyanın ipini çekerim. Beyefendiye teşekkür ediyorum ama kararım olumsuz.
Hocam sağ olsun. Ben de kendisine çok teşekkür ederim. Ben e, tribünden Mevlide Hanım'a talibim. Evet.
Senin için. Biraz sol yapsana önce. Biraz daha. Heh, öyle dur.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne oldu hocam?
Ha, bu ne ya?
Bana bana bana
Bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira.
Anne! Anne!
Ne? Sen neredesin sen? Sen eşek herif!
Ya sen ne yalancısın? Ben sana hayatımı Bırak Allah aşkına.
suçlu benim hiç.
Baba, geçen yıl annemi otele götürmüştün, onu hatırlat.
Bırak, ne bırakacağım ben?
Anne bak, sakin ol. Sana araba alacaktı, oradan vur babama.
Hani araba alacaktı, o ne oldu?
Ben seni geçen sene otele götürmedim.
Orada.
Aa, nasıl yapayım abi? üç numara. Tamam, ben beşte gireyim o zaman abi. Uzun kalırsa tekrar kısaltırız. Abi çay, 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 çay ver çay abi.
Baba doktora söyle iğne yazmasın.
Oo, korkma oğlum, iğne yazarsa şurup isteriz ya. Bir antibiyotik başlayalım. on tane iğne yazıyorum ben. Tamam doktor bey, ben bunları alırım hemen. Bugün başlıyoruz değil mi tedaviye?
Baba şurup.
E sen de kendine iyi bak, hasta olma değil mi doktor bey yani? Hadi bakalım yürü. Şşş, kimle mesajlaşıyorsun lan?
Kimse değil abi.
<laughs> Arkadaşlar var mı? Sen üç buçukta neredeydin?
Abi beraberdik ya.
Ben neydin ama kafa başka yerdeydi. Kim o çocuk?
Hangi çocuk abi?
Hatırlatırız. Anne kettle'a su koysana.
He, ne oldu yavrum?
Şimdi ben acıktım.
İstemez.
Ya bu ne ya?
Ne oldu yavrum? Kusura bakma ama çocuk acıkmış da sana söyleyemiyor. Varsa bir parça ekmek falan ben dayanırım ama o dayanamaz. Dur bir şeyler getireyim.
Her yerde aynı şeyi yapıyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Canım benim, çok sağ ol. Kutlu olsun öğretmenim. Çok teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz ki. Hayatımda hiç almadığım şeyler. Babakanın öte... Yavrum yeter artık, sus artık ya. Ya vallahi bıktırdınız canımdan.
Ne kadar gelmiş? yüz elli dört lira elektrik faturası. Kapat şunu. Kapat.
Baba çok sıkıldım. Ya saat sekiz olmuş zaten, hadi yatın artık.
Tamam, saat sekizde Nuraylar'da görüşürüz.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları.
Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Yok sen de bir kenara artık at gitsin beni. Her gelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerimi yav yak gitsin beni. Vur gitsin beni. Aa, aa, aa. Hanım hadi bir meyve yiyelim ya.
Baba arabanın anahtarını versene.
Benden sevgi değil canım istesen.
Sigara içmeyin içinde.
Enişte makas kesmeye. <laughs> Ulan sizi var ya.
Enişte kalkılmıyor sandıktan ya.
Al bakalım.
Kapıdan geçilmiyor enişte.
Aslan damat aslan. Bir dolmuş parası bırakaydınız.
Kız babası olmak zor. Sen besleyip büyütüyorsun. Elin oğlu alıp gidiyor.
Ya baba ne olacak?
Lan oğlum evi biz döşedik zaten. Konvoya bağlanacak. Bebe gönlünü onlar alıversin. Yeter artık ya. Aykut! Efendim baba.
Yaklaş biraz. Sana reddedemeyeceğim bir teklif yapacağım.
Nedir baba?
Bir daha geç kalırsan ağzına sıçarım.
Boyumun kısa olacağını babamın o cümlesiyle anladım.
Kızların bile boyu benden uzun baba. Oğlum kızlar hızlı uzar sonra dururlar.
Yolum düşer meyhaneler üstüne.
Hadi bakalım alın bunları da, bu senin, bu da kardeşin.
Teşekkürler babaanne. Sağ ol babaanne.
Heh, hadi yine gelin.
Güle güle. Hadi hoşça kal.
Herkes çıktı mı? Gittiler gittiler. Heh, sen ilk torunsun, bunu da al. Al bunu da. Eyvallah canım babaannem. Kardeşine bir şey dersen bir daha vermem bak. Nuriye'nin kızı kocaya kaçmış, Şefika'nın eşi arabayı değiştirmiş ama para nereden geliyor? Münevver kesin sorar bunu, altını çizin.
Anne ne yapıyorsun?
Yarın günüm var, dedikodu ezberliyorum ben, kafamı karıştırma.
Tövbe yarabbim. Meyve soyup getireyim mi anne, yer misin?
Ha sağ ol oğlum, istemem. iki bin on üç çıkmış dedikodular, notlarımı gördün mü? Ben bulamadım.
Yazıklar olsun lan sana, sana verdiğim emek.
Yazıklar olsun, ben senin için neler yaptım biliyorsun. Anlaşamıyorsanız boşanın ya, bu ne böyle?
Karışma lan sen, sana ne oluyor? Canım tuzlu alabilir miyim?
Heh, buyur canım. Hadi oğlum bir kaşık daha iç çorbadan. Nasıl oldun oğlum?
Daha iyiyim baba.
Ateşi hiç düşmemiş. İçmezsen nasıl iyileşecek? Aç şu ağzını aç.
Boğazımdan geçmiyor anne. Lan zot direkt Tarzan gibi geziyor sokakta. İt gibi sürtmeyi biliyorum. Bitir o çorbayı da. Kimin lan bu sigara paketi? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Arkadaşım paketi baba. Ver dedim, bende dursun. Benim babam inanmaz sigara içtiğime.
Ben senin sandım oğlum.
Buna ihtimal verdim deme baba.
Bak babamlar orada, oraya git.
Bak bak amcanlara git, amcanlarla oyna.
Oğlum sen niye alay çekmiyorsun? Artı on sekizmiş alay almıyorlar. Şunu unutmayın çocuklar. Çözemediğiniz bir soru ya da bir şey danışmak için istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Ben öğretmenlikten öte sizin bir arkadaşınızım. Hocam şu soruya bakar mısınız? Ne oğlum bir dur bir beş dakika çay. Allah'ım ver, sınavda fulleyeceğim mi bunu çözersek? Ver çözelim. Benim zevklerim farklıdır, anlayamazsın. Aydınlat beni.
Got me looking so crazy right now.
İyi ortada bok götürüyor. Ha, buralar temizlenecek. Hayatta elimi sürmem buraya. Ne oldu kızım? Okusaydın anlaşmayı, orada yazıyor. Dede ne yapıyorsun? Ha ne yapayım oğlum valla. Hac kurası çıkmadı gene. Ona moralim bozuk. Üzülme ya, çıkar bir gün de. Fırında ne yapıyorsun sen? Ha fırın mı? Onun kapağı gevşemiş de kilit taktım ben de. Açılmaz. Anne telefon ötüp duruyor. yedi tane mesaj ver. Remziye yengeden hepsi.
Kandil ya, ondan gönderiyordur o.
Yine geldi Remziye yengeden.
Kandil mesajı otuz sayfadır o. Parça parça okuyunca anlam bütünlüğü olmuyor. Ben hepsini bir okuyorum. O yüzden beklesin o.
Bak yine geldi. Mesnevi'yi mi yolluyor bu ne?
Ütünün fişini çektin mi ki? Ya kendi kendini fişe takarsa? Allah! Neyse yanıma alayım. Tüpü kapattım mı ki ben ya?
Bak biz yokken ne olursa olsun kimseye açma bu kapıyı. Merak etme baba, açmam. Hani açmayacaktın? Açma demedim mi? Hanım bu ev niye ısınmıyor ya? Bunlar ne?
Ha petekleri astım da çamaşırlar çabuk kurusun diye.
İyi de biz donuyoruz. Anne neden bu ıslak çamaşırı laptopun altına koydun ya?
E, laptopun çok ısınıyor ya oğlum, altına koydum kurusun diye ben de. Evet sevgili izleyenler, bugün bir düğünümüz var.
Yüzüklerimizi aldık inşallah kısmetse.
Ben bugün özel bir şarkı söylemek istiyorum.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde.
Esra Hanım şarkı söylemeyecek biri varsa ona talip olayım ben.
Baba bu yine çöktü, format attırmak lazım.
Saçmalama lan, geçen hafta attırmadık mı format?
Zaten RAM'i de yetmiyor.
Yeter o RAM sana yeter.
Yalnız RAM'i çok düşük.
He, o zaman değişmesi lazım.
Baba ben de dedim ya.
Sen RAM demedin ya, ben RAM dese değiştiririm o. Hard disk'i kaç? Baba bu lamba patlamış ya. Oğlum kapalı mı lan, çarpılmayalım bak. He, eğer sol alt taraf açıksa tavuk döner olursun ama sağ üst taraf kapalıysa sorun yok. Tabii kaç kez böyle yaptığımı da hiç bilmiyorum. O yüzden salak salak konuşmak için sigortaları kapat. Aslan gibi çocuklarsınız ya, eve iyi bakarsınız siz. Kirayı geciktirmeyin yeter. He, duvarlar sararmış. Bu ne oğlum? O vardı zaten Mehmet amca. Eve roket mi atıyorsunuz oğlum, bu ne ya? Valla bütün sene makarna yedik, ne roketi? E nasıl vereyim depozitoyu oğlum ben size şimdi?
Aç hadi teyzenleri görelim, aç.
Anne bağlanıyor işte, açılacak dur.
Alo, görüyor musunuz oğlum?
Merhaba teyze, nasılsınız?
İyi vallahi, ne olacak
Ne oldu anne, niye ağlıyorsun?
Karışma sen.
Allah Allah. Te- teyze sen niye ağlıyorsun?
Söyle sen de bize de gelsinler, söyle gel bize gelin.
Kızım müsait misin? Müsaitim baba. Üstün başın giyinik değil mi? Bak giriyorum. Gel gel. E, ortalıkta eşyan falan yok değil mi kızım? Gel, gel baba. Ha, tamam. Kalk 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 kalk.
Ne oluyor ya?
Aç, aç bakayım en son nereye girdin? Aç.
Baba.
Kapattım ben gelince, aç onu. Şu bölgede liktus kemiği ve kutsi kemiğinin arasında. Evet, o ondan dolayı olur ya. Bu M P R seviyesinde hor. Zaten en üstte gördüm ben onu. Burası mı? Evet orası. Beyefendi burası omirlik soğanı. He, ben çok soğan seviyorum da demek orada toplanmış hepsi. Sorun olmaz değil mi o?
Anne babam iPhone altı aldı ya.
Hadi güle güle kullan.
Bunu da sen kullanırsın artık.
Sağ ol oğlum. Ben kimim ki zaten? İkiye babanı, üçe de teyzeni kaydet. Neriman teyzen çekin yaparken telefondan bana kalan bakiyenizin mesajı geliyor. <laughs> Geliyor ben. Ne oldu? Tutamadık.
Hasan abi topu atsana ya.
Al, kusura bakma hocam, ben görmedim sizi. Günaydın beyler.
Günaydın birader. Aykut ya şu final notlarını versene.
Beni bir kez çaya davet ettiniz mi? Ya da tabu oynamaya. Alın lan. Alın lan not. Gözünüz doysun lan. Alın.
Anne babamla nasıl tanıştınız?
Okul çıkışı gelirdi babam da uzaktan bakışırdık, uzun boylu çok yakışıklıydı. Benim belimde bu kadar. Ya annen arkadaşlarıyla haber yolluyor bana, ben istemiyorum diyorum.
Hayır yok
öyle bir şey ya. Ya bırak Allah aşkına, intihar edeceğim falan deyince ben de aldım artık. Ne yapayım? Üniversite bittikten sonra iş hayatına girdim.
Aa, kimleri görüyorum?
Aa Ceren nasılsın?
İyiyim sen?
Kim bu çocuk? Ay Facebook'tan tanıştım.
Canım ya. Çok tipsizmiş be.
Ya bir daha hayatta buluşmam zaten. Canım benim. Ceren benim çocukluk arkadaşım.
Merhaba.
Bak bu da ilk gittiğimiz sinemanın bileti.
Vay be ne çabuk geçti ha.
Ya bak bu da ilk içtiğin kolanın tenekesi.
Vallahi helal olsun.
Bak bak sen grip olmuştun, ben sana bakmıştım.
Sümüklü peçetem mi?
Aa bak.
Bu ne ya?
İki sene önce beraber tuttuğumuz ilk balık o.
Allah belanı. Çocuklar Merve sınıfımıza yeni katıldı. Ee, Rümeysa'nın yanına geç.
Merhaba. Biz burada yabancıları sevmeyiz Merve.
Aykut nereye oğlum? Kaşarlı tost yemiyorsunuz mu?
Abi karne aldık bugün, gidiyoruz.
Vay be ulan hoca yok dediniz. Karısı doğum yapıyor dediniz.
Haklısın abi.
Ders boş dediniz, burada çay içmediniz mi?
Tamam bir kaşarlı alayım abi.
Tamam yapayım bir tane.
Abi parayı ikinci dönem getirsem olur mu?
Siktir et oğlum hadi.
Amca hiç sıkışmayalım. Ben babaannemle yatarım ya. Ha biz kuzumla yatarız değil mi?
Sarılır yatarız vallahi.
Sabaha kadar mışıl mışıl uyuruz vallahi.
Mışıl mışıl vallahi mışıl mışıl. Mışıl mışıl. Ya ben bunu kendime almadım. Hepimiz kullanalım diye aldım.
Haberleri açsana, haberler başlıyor.
Aynen.
Şu ikinci el arabalara bakacağım, kalk biraz. Vay be.
Ya hep elinde telefon böyle böyle, ne bu ya?
Daha açmadım baba.
Bir insanlarla konuş, bir sosyalleş biraz.
Aykut annemler yok, gel bizde bekle.
Ama sen şimdi o ortamı biliyorsun ya. İlk kimden şüphelenirler?
Kaç bölümdür kayıp kocasını arıyorlar, yazık.
Yazık tabii vallahi.
Size de zahmet oldu. Aykut hadi eve.
Kesin kel olan katil. Anne sen çık, ben bitince gelirim.
O kuzum benim. Al bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim? E oğlum onunla arabaya benzin attık Senin benim mi var lan bu evde?
Ya para benimdi ya, benimdi.
O bilgisayar benim o zaman. Ver o telefonu ver. Aşkım seni babamlarla tanıştıracağım. Nereden çıktı şimdi ya?
Ne zamandır kızımla görüşüyorsun?
Vallahi ben de ilk defa burada gördüm.
Bu kömürlüğüm o zaman bu.
Babaanne bul şunu artık ya.
E deniyorum oğlum işte. Bu şehrin anahtarı.
Şehrin anahtarı mı?
Bunu denedik mi ki? Baştan o zaman baştan başlayacağız.
Güzel. Temiz bu.
Motoru temiz,
Temiz, temiz, temiz, temiz, temiz.
Biraz su koy ama.
Aynen suyu eksik su. Hanım hazırlan da dışarıda yiyelim bugün yemeği.
Tamam.
Abime kuşbaşı, ablacım sen.
Ben çorba alayım.
Çorba ezogelin mercimek işkembe kelle paça abla.
Ezogelin olsun.
Tamamdır. Bir ezogelin kuşbaşı şık.
Ya çok güzel ama ne gerek vardı? Kaç para verdin Allah?
Canım parası sorun değil de bulana kadar canım çıktı. Ama sana değer.
Ya anne ne biçim hediye o?
Oğlum ne güzel kolye, götür işte bunu.
Ne o köpek zinciri gibi öyle?
Ne köpek zinciri? Bak güzelce parlatırız, bir de güzel paketleriz, hiç anlaşılmaz. Bitti gitti.
Yazıklar olsun sana.
<laughs> Hakkım haram olsun sana, tamam mı?
Anne dinlesene.
Sen küçükken babanın paketlerini kırmıyor muydun, yazık.
Ya adam mı öldürdüm sanki?
Onu da yaparsın. Yaparsın vallahi. Allah'ım sen nasıl evlat verdin?
Ayrı bir hayatı var yani, değil mi?
Bir tanem seni çok özledim.
Okuma ya.
Senden uzakta yaşamak bana bak bak. Huzurlu gecelerde gözlerine bak bak. Ne ne açtın
Bak çocuğumuzu büyüteceğiz.
Ya iyiyim ben böyle anne.
Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin, böyle çıkılır mı?
Ya gelirse gelsin abi.
Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler gelmiş, gel.
Neriman teyze hoş geldin. Küçük hanım kızınız galiba.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte, Allah Allah. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahanenizin keyfi yerindedir inşallah.
Ver kumandayı ver.
Tabii ben şöyle takdim edeyim. Zaplama ül kumandı iyi.
Anlatma lan oğlum. <laughs>
Ne zaman kalkarız?
Ya kalırız bugün hanım, bak ailece toplanmışız kırk yılın başı. Yer var değil mi anne?
Damat girsene oğlum içeri.
Biz kalkalım artık.
Daha oturmadık ki.
Gördün anneni işte, yeter hadi.
Baba. Hem uyuyor hem televizyon açık. Çayı da açık bırakmış ya. Yüzü billahi şey.
İçiyorum ben. Aç onun altını.
Buradan da sinemaya gideriz hayatım, olur mu?
Tamam bir tanem. Gidelim.
Etrafta bu kadar yalnız varken biz nasıl el ele yürürüz? Ay haklısın bir tanem. <laughs> Bize mi gitsek?
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Atacaksan bu çöpü! Ben dışarı çıktım elle çöp sıkıştı. At şunu! Ya bağırma bir de bağırma.
Ya ne bağırıp duruyorsunuz?
Sen dokuz ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman.
Baba.
Ne oldu gene?
Hani diyorum sen meyveni falan yerken.
Ee?
E bir yandan çayı içerken.
Hı.
E haberleri de izlersin.
Ee.
Ben de arkadaşlarla çıkayım diyorum akşam.
Tamam çık hadi. Dokuzdan önce gel ama.
Saat zaten sekiz ya.
Bu Almanya bitti diyor.
Ya Almanya biter mi abi ülke? Bak adamlar savaştan çıktı. Ama bak.